Sizlerle Fortnite oynuyoruz, yanımda Ümeyr var. Nasılsın Ümeyr?
İyiyim biliyorum, sen nasılsın?
Arkadaşlar ben deyim. Fortnite tekli win alma challenge çektik arkadaşlar. Yüklüyorum şu an. Şu an duo çekeceğiz beraber Ümeyr'le. Yani ya tekli değil, şey değil. Normal, serbest.
Her şey serbest yani.
Win almaya çalışacağız.
Tek aynen öyle.
Ver win almaya çalışacağız. Ve üç kere oynayacağız arkadaşlar.
Biz e,
üç kere. üç kere.
kanka iki kere oynasak olmaz mı?
Ya üç kere de çok uzun olmaz ki.
İyi hadi öyle olsun.
Elhamdülillah. Arkadaşlar Ömer'i ben kırk üç level yaptım. Evine gidip.
Aynen öyle.
yirmi iki idi. kırk üç yaptım yani.
kırk üç levele getirdi. Aynen öyle, evet. Şimdi ne yapalım?
Ben hoca arkadaşlar ben level kasmada harikayım yani. Öyle diyeyim.
Arkadaşlar tek sandık challenge'da bana tam iki tane bir tane yok iki kişi iki kişi oynuyordu, ikisine de e, avuk vardı, ikisine full canım vardı, hiç bana vuramadan ikisini de tek şeyle aldım. E, san, neydi o? E, kazmayla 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 kazmayla.
Biri geliyor ama.
Kazmayla ikisini de aldım arkadaşlar.
Ay helal.
Bir bana bir e, level atlattı ya, o yüzden kazmam güçlü güçlü yani.
<laughs> Beyler.
Bünyamin nereye?
Beyler demişim. Ümir kanka atlayacağımız yer kaynar.
Ya kaynar, kaynar değil kanka ya. Bir kere ikimiz teşkilata inelim.
Tamam hadi teşkilat olsun.
Biraz zorlu olsun. Üç el oynayacağımız, üç el oynayacağımız için.
Yapacak bir şey yok.
Atla.
Hatta iki el yaparız.
Kanka
Tamam mı? İki el yaparız. Videoyu bitirdikten sonra yine devam ederiz yani.
zaten
Onu diyeyim. Öyle diyeyim.
aynen öyle arkadaşlar. O zaman iki yeri de teşkilatlı yapalım bence.
Aynen. İki elle de teşkilatta yapacağız. Sizler için uğraşıyoruz arkadaşlar.
Kanka şu dönemeçli yerler var ya.
Sizler için uğraşıyoruz. Yeter ki sadece like istiyorum. Sadece like. on beş like.
Uy.
on beş. En az on beş.
Bünyamin.
O kadar.
Bünyamin şurada bir tane şey var.
Gelir mi sence? Sence gelir mi on beş like?
X D. Şu X D'yi ben bir kapayım.
Sence on beş like gelir mi? Ha kanka?
Kap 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 hepsini kap. X D'leri ben kapıyorum.
Sence on beş like gelir mi?
Ha?
on beş like gelir mi sence?
Bence gelir. Atarsa gelirler.
Bence de.
Yani.
Sizler için video çekiyoruz arkadaşlar. Sizler için, sizler için çabalıyoruz. Öyle diyeyim.
Evet. Şimdi başka kime çekeceğiz? Bünyamin.
Aynen.
Yani başka kime çekeceğiz? Oo, mavi tek taktiği yok. Bünyamin.
Helal kanka. O bana da kalkan. Aşağıdan ses gelebilir arkadaşlar. Benim kusura bakmayın.
Çok korkuyorum. Bünyamin.
Efendim kanka.
Çok korkuyorum.
Yapacak bir şey yok.
Müge var.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın.
Tomiganlı Müge var. Nerede o? Oğlum ben ben. Benim bana sıkma.
Cam basıyor, cam basıyor.
Tamam bastın.
Kanka şunu hemen bas.
Pompalı lazım bana ya.
Mavi pompalı var da.
Ya pompalı lazım.
Bilmiyorum. Aa kanka.
Adam aşağıda cam basıyor. Adam aşağıda cam basıyor. Adam burada. Mir.
Gördüm oğlum, gördüm.
Mir öldü biri.
Neredesin? Hop.
Oğlum Mir.
Öldüm. Kanka beni kurtar. Arkadaşlar çok fena sıktılar ya.
Aga be. Devam ediyoruz.
Öldün mü sen?
Aynen devam.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şey, e, neydi o? Yine teşkilata atlayacağız.
Aynen.
Hatta Perşembe pazarına atlayabiliriz. Perşembe pazarı nereden çıktı ya?
Teşkilatı atla. Teşkilat.
Kanka teşkilat bayağı zor, hiç atlamayalım bence.
Sen dedin.
Olsun kanka, çok zor ya. Arkadaşlar bence tek teşkilat.
Arkadaşlar duydu oğlum. Arkadaşlar duydu. Arkadaşlar duydu. Yapacak bir şey yok.
İyi tamam hadi. Ya ben çok korkuyorum. İlla ölmek istemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Aaaa! Olamaz. Ben ölmek istemiyorum, bana ne.
<laughs>
Ben valla per ben perşembe pazarını atlarım.
Ümeyli bir win alalım ya videoda. Bir win alalım. Hadi bakalım.
Allah. O zaman kanka kaynara atlayalım.
İnşallah.
Kaynar da zor çünkü.
Aynen. Bu son şey olduğu için kaynara. Aynı eve.
Aynen öyle.
Win alına, win alacağız. Emeğimizin hakkıyla ve güçlü.
Arkadaşlar bir de şöyle yorumlara lütfen ismimizi ne koyalım? Ya siz söyleyin bize.
Bence isim güzel yani. Fotoğraf da güzel. Ya bence.
Aynen fotoğraf güzel de ka e, ne koy ismimizi ne koyalım diye düşünüyoruz biz.
Bence bana göre güzel yani. Ee, şeylere göre ne, bilmiyorum.
Sana göre güzelse güzel. Çünkü YouTube'un ka şu an e, kanal senin kanalın. Yani
Arkadaşlara göre iyiyse bilmiyorum.
yorumlara yazın. Değiştirelim mi yoksa değiştirmeyelim mi? Benim yardıma geldim. Bu kaşınıyor bize. Bu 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 bu. Dö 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 dö. Oh yeah. Ne diyorum ben ya? Arkadaşlar ben de tam bir değişik çocuğum ya. Yorumlara da onu da yazın.
Sen de öl Ümeyr. Sen de öl.
Arkadaşlar yorumlarda onu yazın. Her şeyi de yorumlardan istiyoruz. Acaba Ümeyr değişik bir çocuk mu diye. <laughs> Ya. Biliyor muyum? Ben de iyice delirdim değil mi?
Aynen. Galiba.
Oğlum betona vuruyorum tahta çıkıyor. Kaynar.
Tamam sen şey yap kanka.
E, kanka o bir tane mavi sa saraya.
Devam.
He?
Tamam büyük eve atlayalım ama ölmeyelim. Ya dikkat edelim yani.
Tamam şu şey ka e, altı kırmızı olan ev mi?
Bilmem, sen istediğin eve atla, ben de aynı yere atlarım yani. İki ev olsun yeter. İki katlı olsun.
Tamam ben şunu atlayacağım. Bak üstü çatısı şey ya.
O mu?
Neresi? Yok yok bak şurası.
Yok bu bu Emir atla atla buraya atlama atlama buraya hiç atlama.
Atlayamam. Buraya hiç atlama zaten. Direkt buraya atla. Aa adam adam vurma.
Oğlum nereye atlayacağız biz?
Adam öldürdü beni ya. Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi değil mi? Değil mi? Ben öldüm.
Ben de öleceğim oğlum, silah yok.
Ya arkadaşlar olmadı ya.
Oh be. Oğlum lan silah ver ha.
Yapacak hiçbir şey yok. Ya en azından benim kartımı bile alabilirsin yani. Şu an yakınız bak. Bak senin şeyi görebiliyorum şu an. Adamsın. Oğlum tekliyle niye savaşıyorsun? Başka silah yok tabii.
Ya o o. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.